Nefis yemek tariflerinden kadınbudu köfte tarifi. Küçük bir tencereye 1 çay bardağı pirinç ve üzerini geçecek kadar su eklenerek pirinçler yumuşayıncaya kadar pişirilir. Uygun bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alınır. 1 adet yemeklik doğranmış kuru soğan eklenerek soğanlar kavrulur. 250 gram kadar kıyma kavrulan soğanlara ilave edilerek kavurmaya devam edilir. Kıyma da kavrulduktan sonra fazla yağı süzdürülerek yoğurma kabına alınır. Soğuması için birkaç dakika beklenir. Haşlanmış ve suyu süzülmüş pirinç, 250 gram çiğ kıyma, 1 adet yumurta, tuz ve karabiber eklenir. Köfte harcı güzelce yoğrulur. Hazırlanan köfte harcı üzeri kapatılarak yarım saat kadar dinlenmeye bırakılır. Dinlenen harçtan yumurta büyüklüğünde bir parça alınarak oval şekil verilir. Köfteler önce galeta ununa, daha sonra çırpılmış yumurtaya bulanarak kızgın yağda önlü arkalı kızartılır. Pişen köfteler havlu kağıt üzerine alınır. Lezzetine doyum olmayan kadınbudu köftelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla köfte tarifi izlemek için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Ayrıca yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.